Evet. Bu soru da güzel bir soru. Güzel hazırlanmış bir soru arkadaşlar. Ee, son zamanlarda trend olan sorulardan. Şimdi burada e, direkt E seçeneğine bakalım. Yani bu diğer işte hocam neden A değil neden B değil derseniz yanıma gelirsiniz, sorarsınız. Şimdi E seçeneğine baktığınız zaman bir dik üçgende bakın A, B, C dik kenarlar işte bu C kenarıyla B kenarı. Şimdi burada arkadaşlar diklik merkezi neydi? Yüksekliklerin yani diklerin kesiştiği nokta yüksekliklerin kesim noktası. Bakın bu bu dikme nedir? Bu B köşesinden A C çizilen dikme. Yani B'ye ait yüksekliktir değil mi? Tamam. Peki şu şu bu dikme nedir? Bu B dikmesi nedir? B dikmesi de C'ye ait yüksekliktir. Dolayısıyla arkadaşlar dik üçgende diklik merkezi bu dik köşedir demiştik. Yani diklik merkezi üçgenin iç bölgesinde değildir. Dik köşededir.